Ayn Rand'ı asla masaya yatırmam. Adama benziyor. Ben size şunu göstermiş miydim? Bir kitap fuarına getirmişti birisi. Aldığım en güzel hediyelerden. Oha, içinden neler çıktı lan? Aa, Zippo falan çıktı lan içinden. Hiç de kullanmam. Tesbih çıktı. Ne alakaysa. Arada şıngırdatayım mı? Ali Akın style'a. Şıngır şungur. Benim Zippo'larım varmış lan. Ömrümde ilk defa kullanacağım. Dur. Şimdi bakınız. Baktınız mı? Communism is the most evil ideology of the mankind history. Man should never sacrifice himself for the good of the other people. Moruk, Allah olmadan ahlak temellenmez ya. Allah olmasa hayatın bir anlamı yok moruk. Moruk, bireyci olacaksın moruk. Aldığım en güzel hediyelerden biriydi. Yani uğraşılmış bir şey, baksana. Bu yavşak fotoğrafımla Ayn Rand'ın yavşak fotoğrafını birleştirmişler. Tesbih çeksem mi iyi gelir mi acaba obsesyonuma? Çekmeyi de bilmem ki amına koyayım. Kara gümrüklüyüz ama. Ali Akın usulü anti tasavvufçu. Şimdi bunlar tasavvufta bir velayet mertebesi vardır diyor. Diyorlar ki biz peygamberden farklıyız. Peygamberin nübüvvet görevi var. Tebliğ görevi var. O bizi bağlamaz. Biz velayet mertebesinde peygamberden de üstünüz. Bizim her sözümüz Allah sözü. Bu iflas etti. Bu iflas etti. Farkında değiller. İflas etti. Ali Akın ya, çok severim. Tesbih. Hiç bilmiyorum değil mi çekmeyi? Bir de şöyle sallıyorlar ya. Bir şeyler yapıp. Onu da beceremem. Nasıl kara gümrüklüyüm lan ben? Yeni obsesyon açıldı, evet. Evet. Şak şuk şak yok moruk, kullanmam. Dur oğlum, benim Zippom varmış. Bu Aksaraylı Zippo'su. Yanıyor mu? Yanmıyor zaten. Oğlum bunlar bana hediye edileli 5 sene oldu. Süblimleşmiştir o içindeki şeyler. Süblimleşme gerçi katının gaza dönüşmesiydi değil mi? Bu çalışacak bence. Yok, gaz kokusu yok. Bu iflas etti. Bu iflas etti. Peki komünizm propagandası yaparak bireycilik değil de ikisini bir araya getirsek, aynı anda çaksak.
Olmuyor moruk, yok. İki Zippom varmış, ikisinin de gazı bitmiş. Zippo'yu hatırlamıyorum, ziyan olmasın diye kullanmamıştın herhalde. Bak, mal biriktirmek için değildir. Para biriktirmek için değildir. Harcamak içindir. O yüzden hafif enflasyon iyidir. Yani deflasyondan kat kat iyidir.